Birini mi arayacaksın sen baba?
Hüsnü amcanı arıyorum da. Cebi kapalı. Nereye gider ki bu saatte? Merkezden arayayım de.
Garibi sormayı unutma.
Tamam tamam unutmam. Alo Aylin. Mesut ben. Nerede bizim Hüsnü Çoban ya?
Onlar biraz önce çıktılar abi.
Çıktılar mı? Devreye mi? Cebini açmıyor, aradım.
Devriye değil abi. Ya başka bir olay var da.
Olay mı? Ne olayı? Şş, bana bak. Senin sesin niye böyle turşu gibi?
Bizimkilerin başı çok fena dertte abi. Çok.
Ne derdi kızım? Anlatsana.
Paraların seri numaraları alınmış mıydı Hüsnü?
Bilmiyorum Rıza baba. Umurumda da değil yani.
Benim de. Ali daha hızlı hadi.
Yetişeceğiz Rıza baba, yetişeceğiz.
İyi de Nurettin başkomiser sorarsa ne diyeceğim?
Ya uydur işte bir şeyler Nazif. Gidiyorum ben, tamam mı?
Baba!
Oğlum başlama yine bak, gözünü seveyim başlama.
Git yardım et onlara. Kurtulsunlar. Kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam aslanım. Nazif eve bırak.
Tamam tamam bırakırım komiserim.
Arkadaşlar göstermelik bir şey yapacağız, tamam mı?
Hüsnü ne oluyor?
Usta senin ne işin var burada ya?
Ne oluyor dedim usta.
Para istiyorlar bizimkileri bırakmak için.
Rıza babaya bir şey belli etmeyelim usta. Beraber gireceğiz içeri.
Tamam ama çok az zaman var.
Hı, biliyorum. Sen devam et, ben geliyorum, tamam mı? Para ha.
Bütün ekiplere haber verdim Rıza baba.
Herkes yerini alsın. Kapıya göz kulak olun.
Tamam koçum, dayan. Tamam abi.
Hüsnü hazır değil miyiz hala?
Hazırız Rıza baba, hazırız.
Tamam. Çanta da burada. Hadi giy. Giriyoruz. Cevher!
Söyle!
Her şey istediğin gibi. Hadi bitirelim şu işi.
Tamam. Sakin sakin gelin böyle. Dikkatli olun.
Geliyorlar.
Can pahasına olunca nasıl da basıp geldiniz. Helal olsun.
Kes saçmalamayı.
Param burada. Bırak artık memurları.
Bırakırız. Acelesi yok. Biz bizeyiz şurada. Parayı görelim önce.
Verin çantayı. Sen ha?
Aç şunu. Ah! Ne yapıyorsun? Bomba lan bu! Ne yapıyorsun psikopat herif? Bomba lan bu! Korhan al şunu! Kurtar beni! Kurtarın beni ne olursunuz, zaman geçiyor.
Sana söyledim Cevher.
Psikopat herif!
Elini kolunu sallayarak buradan çıkamazsın dedim. Şimdi anladın mı ne kadar ciddi oldum ha?
Alın şunu!
Ne yapıyorsun ya?
Kurtarın beni! Kaçmayın lan!
Git buradan pislik!
Kaçmayın! Ah! Ah, patlayacak! Patlıyor! Ah, ah, kurtarın beni! Kurtar! Ah!
Abi.
Bu ne?
İyisiniz değil mi?
Siz ha?
Cevdet'in arabada bir tek sis bombası kalmış. Ne yapayım?
Sen var ya sen.
Herkes iyi mi?
İyiyiz Rıza Baba.
Özlemişiz be abi.
Ben de özlemişim.
Kardeşim benim.
Ben de.
Sağ ol.
Toparlayın bunları hadi.
Abi sağ ol.
Eyvallah. Eyvallah.
Hadi kalk ayağa kalk. Uyan uyan. Yürü bakalım yürü.